Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımında kolaylıkla örebileceğiniz bir lif modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte öreriz. Bir günde iki üç tane örebilirsiniz. Gerçekten çok kolay ve çok da çabuk ilerleyen bir örgü modeli. Elinizde kalan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Böyle renk renk örerek e, satabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Şimdi hep birlikte yapımına geçelim. E, ben bu lifimde mavi ve sarı lif ipi kullanacağım. Öncelikle mavi rengimle başlangıç yapacağım. Tığım ise iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Liflerde elinize yatkın herhangi bir tığ numarasını kullanabilirsiniz. İplerim lif ipi. Öncelikle zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. Bunu böyle baştaki zincirime batarak bir yuvarlak haline getiriyorum. Bakın şöyle. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzatarak, bakın uzattım ipimi, bir doladım, battım, bir dolayıp battım, bir dolayıp battım. Bakın bu şekilde bir fıstık yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane daha fıstığımı yapacağım. Tığıma ipimi doladım. Bakın batıyorum. Bir doladım, battım. iki dolayıp battım. üç dolayıp battım. dört. dört defa da dolayıp battım. Fıstığımı kapattım. Araya bir zincirimi çektim. Bu fıstık dolgularını ben dört defada dolayıp battım. Sizler bunu beş de yapabilirsiniz, altı da yapabilirsiniz. İpinize göre üç de yapabilirsiniz. Tığıma ipimi doladım. Tekrar batıyorum. Bakın bir, doladım, battım, iki, dolayıp battım, üç, dolayıp battım, dört. Yine dört defada dolayıp battığım fıstığımı kapattım. Araya bir zincirimi çektim. Bakın böyle bir, iki, üç tane yaptım. Toplamda bu şekilde sekiz tane yapalım. Sıramın sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstığımı aralarda birer zincir çekerek tamamladım. Yine bir zincirimi çektim. Bakın buradaki fıstığın tepesine değil, şuraya araya batıyorum. İki fıstık arasına. Bir zincirimi çektim. Tekrar buraya iki fıstık arasına dört defa da dolayıp battım. Fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Aynı yere tekrar batıyorum.
Fıstığımı kapattım. Bakın bu şekilde. Aynı yere iki tane fıstığımı yaptım. bir, iki. iki zincir çekerek diğer iki fıstık arasına geçiyorum. Fıstıklarımı hep dört defada dolayıp batıyorum. Fıstığımı yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir sonraki iki fıstık arasına geçerken iki zincir çekiyoruz. Bakın böyle her iki fıstık arasına iki tane fıstık yaparak böyle modelden modele geçerken iki zincir çekiyoruz. İki fıstık arasına bir zincir çekiyoruz. Sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Bakın bu şekilde. İlk sekiz olan trabzan, trabzan diyorum fıstık sayımız iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altıya çıktı. Yani iki katına çıktı. Burada iki zincirimi çektim. Buraya batarak yine iki zincir çekerek ipimi burada şöyle kesiyorum. Farklı bir renge geçeceğim. Sarı rengimi alıyorum. İpler aynı yerde toplanmasın diye kestiğim yerden değil başka iki fıstık arasından başlıyorum. Şöyle bakın. İki fıstık arasından başlıyorum. Bir zincirimi çektim. İpimi uzattım. Dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir alt sırada iki model arasına iki zincir çekmiştim. Bu üst sırada ise bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sonrasında şu iki fıstık arasına giriyorum. Yine dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Araya bir zincirimi çektim. Aynı yere tekrar ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım fıstığımı. Bir sonraki modele geçerken bir, iki, üç, dört zincir çekerek bu iki fıstık arasına geçiyorum. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Sıramı tamamladım. dört zincirimi çektim. Buradaki iki fıstık arasına bu şekilde girdim bakın.
Bir zincirimi çektim. Yine ipimi uzatarak buradaki iki fıstık arasına iki tane fıstığımı yapıyorum. Arada bir zincir. Bu iki fıstık aralarında hep modelimiz boyunca bir zincirimiz olacak. Model aralarındaki zincirler ise her sırada değişmekte. Şimdi bir alt sırada dört zincir çekmiştik. Bu üst sırada ise altı çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra diğer iki fıstık arasına giriyoruz. Fıstığımızı yapıyoruz. Fıstığımı kapattım. Bir zincirimi çektim. Aynı yere tekrar fıstığımı yapıyorum. Yine diğer modele geçerken bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çekerek bir sonraki modele geçiyorum. Böyle aralarda altı zincir yapacağız. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, iki sırayı tamamladım. İpimi tekrar koparttım. Şimdi mavi ipimi aldım. İki sırada bir renk değişi yaptım. Renk değişimi yaptım ben. Şimdi mavi ipimi aldım. Yine iki fıstık arasından herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Bu şekilde battım. Yine bir zincirimi çektim. Ve buraya iki fıstık arasına iki tane fıstığımı yapıyorum. Arada bir zincir. Bakın bu şekilde iki tane fıstığımı yaptıktan sonra bir, iki, iki zincir çekiyorum. Ve buradaki altı tane zincir yaptığım kısma bakın şöyle giriyorum. bir, iki, üç, dört. dört defa da dolayıp battığım fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Yine aynı yere bakın. bir, iki, üç, dört. dört defa da dolayıp battığım fıstığımı kapattım. bir, iki zincir çekerek bir sonraki iki fıstık arasına giriyorum. İlk fıstığımı yaptım. Araya bir zincir, ikinci fıstığımı yapıyorum.
Bakın bu şekilde. Buraya bir model daha sığdırmış olduk altı zincirli kısma. Şimdi diğer modele geçerken iki zincir, buradaki altı zincirli kısmı bir model daha yapacağız. dört defa da dolayıp battım, fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde iki zincir, bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. Bakın bu sıramızı da böyle devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar gidelim. Evet, sırayı tamamladım. Bakın bu şekilde altı zincirli kısmına böyle bir model sığdırdık. Sonrasında şimdi bir üst sıraya geçiyorum bakın. İki fıstığın arasına girdim. Bir zincirimi çektim. Yine buraya iki tane fıstığımı yapıyorum. Arada bir zincir. Yine aynı yere batarak bir fıstık daha yapıyorum. Bakın bir alt sırada bu iki model arasında bakın buralara ikişer zincir çekmiştik. Şuralara. Bakın burada iki zincir çekmiştik. Bir alt sıradaki gibi bakın burada da iki çekmiştik. Sonra dört, sonra altıya çıktık. Şimdi iki çekmiştik, dörde çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört zincire çıktım. iki fıstık arasına giriyorum. Bir zincir. Aynı yere tekrar fıstığımı yapıyorum. Bakın. Sonrasında bir, iki, üç, dört zincirimi çekerek bir sonraki iki fıstık arasına geçiyorum. Her modelden modele geçerken dört fıstık çek, dört zincir çekiyoruz. Bundan sonra bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, bu sıramı da tamamladım ben, bakın bu şekilde. Şimdi bir sonraki sırada ise sarı rengime geçeceğim. Sarı rengime geçtiğimde herhangi bir iki fıstık arasından başlıyorum. Bu iki fıstığımı yaptıktan sonra buraya sonra dört zincir çekmiştik. altı zincire çıkıyoruz. altı zincirimizi çekeceğiz. iki fıstığımızı yapacağız. altı zincir, iki fıstığımızı yapacağız. Böyle sırayı tamamlayacağız sarı rengimizle. Sonra sarının ikinci sırasına geçtiğimizde ise iki fıstığımızı yapacağız. Burada altı zincirimiz olmuş olacak. Bakın şu sıranın.
altı zincirli kısma iki fıstık yapacağız. iki zincir, iki fıstık. iki zincir, altı zincirli kısma iki fıstık dolduracağız. Modelimiz bu şekilde hep kendini tekrar ederek ilerleyeceği için bir sonraki sıraların videomda sizlere göstermiyorum. Çünkü aynısını tekrar edeceğiz. Videomuzu fazla uzatmayalım. Modelim bir, iki, üç. üç sırada bir tekrar edecek. Şu an biz bir, ikinci sıradayız. Üçüncü sıraya geçeceğiz. Sonra şu sıranın tekrarına geçeceğiz. Yani üç sırada bir aynı modeli tekrar etmiş olacağız. Şöyle sizlere buradan da gösterebilirim bakın. Şu şekilde. Biz şu an kaçıncı sıradayız? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra ördük. yedinci sıraya geçeceğiz. yedinci sıramızda bakın aynı şekilde. iki fıstık, altı zincir. iki fıstık, altı zincir. Bir sonraki sırada ise iki fıstık, iki zincir, iki fıstık, iki zincir böyle ilerleyeceğiz. Tekrar ederek gideceğiz. Kaç sıra örmüşüm ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıra örmüşüm. on sıra böyle gidelim. Sonra kenar oyası yapacağız birlikte. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım, bitirdim. Şöyle bir karıştan fazla oluyor boyutu. Eğer size küçük gelirse aynı şekilde daha da arttırabilirsiniz. Büyüdükçe böyle marullaşıyor olabilir sizinkilerde. Benimki hafif öyle oldu gibi ama böyle kenar oyası yapınca düzelecektir. Bakın şu şekilde. Şöyle. Çok da tam hani belli değil. Yuvarlak bir kolay lif modeli oldu. Şimdi kenar oyası yapacağım ben. Daha fazla büyütmeyeceğim. Bu büyüklük bana yeterli geldiği için sarı rengimi alıyorum. Sarı rengimle kenar oyası yapacağım. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu lifimi de böyle mor rengimle yapmıştım. Böyle bakın buraya battım. altı zincirli kısma sık iğne olarak battım. Tığıma ipimi doladım. İki fıstık arasına girerek ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Geriye şöyle batarak buraya bir pipirik oluşturdum. Tekrar iki fıstık arasına şöyle aynı yere batarak ikili trabzan yaptım. üç zincir çektim. Yine iki trabzan arasına böyle geriye doğru battım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan yaptım. üç zincir geriye doğru batarak şu şekilde yine bir pipirik oluşturdum. üç tane oldu ikili trabzanlarım. Bunu beşe tamamlayalım. Şimdi dördüncüyü yaptım. Bakın üç zincir çektim. Böyle iki trabzanın arasına şöyle geriye batarak sık iğne yaptım. Beşinci trabzanımı yapıyorum.
üç zincir çektim. Yine iki trabzan arasına böyle geriye doğru batarak pipiriğimi oluşturdum. Bakın böyle beş tane oldular. Sonrasında bu altın zincirli kısma sık iğne olarak battım. Tığıma ipimi doladım. İki fıstık arasına girerek ikili trabzan yaptım. üç zincir, bir geriye batarak pipiriğimi oluşturdum. Aynı yere beş tane ikili trabzan yapacağız. Böyle bir kenar oyası uyguladım ben. Evet, lifimin kenar oyasını da bu şekilde tamamlamış oldum. Böyle çok kolay, bir günde kolaylıkla örebileceğiniz güzel bir lif modeli yapmış olduk. Bunu mavi ve sarı renkle yapmıştım. Bir de böyle mor ve lila renkle yaptım. Böyle pembeye benzeyen bir renkle. Böyle rengarenk yaparak sizler de bu lifimizden kolaylıkla örebilirsiniz. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.